Mis oldu. Tertemiz oldu. Her yeri temizledim. Çekebildiğim kadar sizlere de çekmeye çalıştım. Şimdi size saksılarımı göstermek istiyorum. Ee, bunları Madame Coco'dan almıştım. Hatırlarsınız. Böyle hepsini, e, yerleştirdim çiçeklerimin. Çiçeklerimin artık büyüdüğü için, e, saksılarının büyümeleri gerekiyordu. Mesela bu artık böyle cansızlaşmaya başlamıştı. O yüzden saksısını büyüttüm. Bu zaten sadece bir daldı böyle. Bu, bu bir taneydi böyle ve artık sönmüştü. Ee, bunu da böyle büyük saksıya al, alalı iki üç gün oluyor bunu alalı. Ama toprağa yetmemişti. Yine de gördüğünüz gibi hemen dallandı. Bu da gerçekten ölmüştü. Böyle bir iki daldı. Buradan bakın filizini vermiş. Çok büyümeye başladılar. Bu da aynı şekilde. Zaten bu gördüğünüz gibi nasıl uzadı. Aloe veram da, e, aloe veramı ben çözemedim arkadaşlar. Bu değişik bir bitki. Yani bu böyle benim aloe veram çok cansız gibi duruyor. Buna nasıl bakılması gerekiyor bilmiyorum. Bugün toprağını değiştirdiğim için daha böyle bir sıkılaşmadı. E, toprağı iyice böyle kökünü salmadığı için sanırım çok esnek. Çok <laughs> hareket edebiliyor şöyle gördüğünüz gibi. Yoksa normalde de böyle mi bilmiyorum. E, aloe vera ile bilgisi olan varsa lütfen yoruma yazsın. Hatta bu çiçeklerin hepsiyle bilgisi olan varsa lütfen yoruma yazsınlar. Şöyle bakmalısın, böyle bakmalısın diye. Burada da bambularım var. Buna nasıl bir saksı almalıyım bilmiyorum. Bu bambunun şu çiçeği arkadaşlar bayağı büyümüştü benimki, böyle şuraya kadar falan gelmişti. Sonra ben onu toprağa diktim ve gördüğünüz gibi böyle büyüdükçe büyüyor. Bu ne olacak? <laughs> Nereye gidecek? Bu nasıl bir saksıya dikmeliyim hiç bilmiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar da mesela büyüdüler. Ee, zaten bunlardan kesmiştim onu da.
E, onu kestiğim yerden mesela e, filizlenmedi. Burası böyle kurudu gitti. Buraya ne yapmam gerekiyordu bilmiyorum. Şimdi bunları da mesela kesip toprağı yanına, bunun yanına ekmek istiyorum. E, ama nasıl olacak bilmiyorum. Bunun mesela böyle dibinden de şuradan da böyle bir yaprak çıktı. Bunlara saksı almam gerekiyor. Onu bir araştırmam lazım. Bugün eğer çıkarsak bir bakacağım. Ama saksıları Madame Coco'da, e, saksıları Madame Coco'dan üç al e, iki öde kampanyasından aldım ve bu e, görmüş olduğunuz altı tane saksıyı elli sekiz liraya aldım. Normalde bir tane hani şöyle almak istediğiniz böyle güzel görüntüsü olan bir saksıyı yirmi otuz liradan aşağı alamıyorsunuz ki bu da yirmi lira zaten. E, ama ben üç, altı tanesini, üç tanesini diyecektim, e, elli sekiz liraya aldım. Bence gayet iyi fiyatı. Madame Coco'da hala devam ediyor kampanya diye biliyorum. Bence bir bakın. Şimdi e, her yeri misledim. Burada da çöpüm var. Bu çıkacak, atacağız. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Ve e, şey, evde yemek yemeyeceğiz. Dışarı çıkacağız bugün. Böyle annemin odasını falan da bayağı boşalttım. Burada böyle biliyorsunuz berjer vardı. O kaplanmaya gitti. Şunları falan çıkarmayı düşünüyorum buradan. E, böyle bir fikirlerim falan var. Yapmak istediğim değişiklikler var. E, bu hafta içi onları planlayacağım. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. İlk önce şu masa bir gelsin şuraya. Şunları falan bir asayım. Ondan sonra karar vereceğim. Bu arada bunu da BİM'den almıştım. Ee, ama bir tane kalmış. Böyle bence burada güzel oldu. Bu şekilde. on iki doksan almıştım. Keşke birkaç tane daha olsaydı. Şuralara da e, alırdım yani, güzel olurdu ama buralar sizce nasıl duruyor? Ne, ne koymalıyım? Yani karar veremiyorum. E, neler koymalıyım buralara. Şimdilik böyle yaptım elimde olanlarla. Bu şekilde oldu. Her yer dediğim gibi mis gibi oldu. Gerçekten temizlik gibisi yok. Şimdi kurutmada çamaşırlarım var. Ee, şeyde çamaşır makinesinde de çamaşırlarım var ama deterjanım bitti. Deterjan almam lazım. Dışarı çıkacağız birazdan. Ee, çamaşır makinesindeki kurutmadakileri katlayıp hemen alttakini açmam lazım. Çünkü annemin forması falan da var. Banyoya bunu serdim bu sefer. E, mutfakta kullandım, balkonda kullandım, e, yıkadım. Duruyordu. Bu sefer banyoda <laughs> kullanmak istedim. Ben böyle her şeyi her yerde kullanıyorum. Ama bence güzel oldu böyle. Şunlar parça parça hoş durmamış olabilir ama hiç sorun değil yani. Zaten yatak odam misler gibi. Ev mis gibi kokuyor şu an, bayılıyorum. Şu görüntüyü de e, kaldıracağız buradan arkadaşlar. Bu duvar kağıdı var bizde. Bunu Miran yaptı. Aynısından olduğu için bunu şöyle kesecek Ice ve aynısından yapacak. Buraya bir de piyano kapı bakacağız. Bunları falan buradan bir kaldırmayı düşünüyorum. Çocuklar içerideler. Aynen, ödevi de bitti. Sadece e, kendi etkinlik kitabımızdan ödev yapacağız. Markete çıkmamız lazım. Nescafe'm, süt tozum, e, normal sütümüz ve şey deterjanlarımız bitti.
Onları almamız lazım. Halis de bugün maalesef işe gittiler. E, montaj vardı. Onu yapacaklar. E, şimdi ben bir kahve yapacağım. Onu içeceğim. E, ondan sonra hazırlanacağız ve dışarı çıkacağız çocuklarla. Halis de yanımıza gelir. E, şekerim de bitti bak. Unutmayayım ben bunları. Hemen şuradaki not yerime yazayım.
Ben BİM'den böyle bir şey almıştım arkadaşlar. kırk liraya ya da otuz liraya almıştım. Böyle ihtiyaç listemi buraya yazıyorum aklıma geldikçe. Sonra evden çıkmadan resmini çekiyorum. Markette de unutmuyorum. Hem burada görsel açıdan güzel oluyor. Hem çocuklara aktivite olarak ben mutfakta iş yaparken onlar bunun üstüne resim yapıyorlar falan. Güzel bir şey. Eğer ihtiyacınız varsa BİM'den bakabilirsiniz. otuz ya da kırk liraya almıştım. Ee, şimdi Nescafe'mi yaptım. Nescafe'mi içeceğim. Sonra hazırlanıp, e, dışarı çıkacağız. Markete falan gideceğiz ama, e, diyorum ki
Dışarı çıktığımız vlogu da buna, bu vlogla birleştirirsem çok uzun bir vlog olacak. O yüzden iki partiye bölmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, evde olduğum temizlik vlogu bu şekilde burada bitsin. Çocuklarla hazırlanıp dışarı çıktıktan sonra da dışarıda devamını çekeyim istiyorum. Çünkü, e, saat şu an kaç, hemen bakıp geliyorum. Saat daha üç buçuk. Böyle Metropolü, İFA'yı falan böyle gezelim diyorum. E, sizlere de oraları elimden geldiğince çekmeye çalışmak istiyorum. O yüzden, e, dışarı vlogunu bir sonraki vlogda izleyeceksiniz. E, bugünün bu saate kadar olan bölümünü burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda, e, geri kalan kısmını izle-, izlemek isterseniz, e, izleyebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram adresimi lütfen takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar bölümüne ve hemen buraya Instagram adresimi bırakacağım. E, lütfen takip ederseniz çok sevinirim. E, şimdilik hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.